İyi günler Kaptan Tarım izleyicileri. Şu anda yeni kurduğumuz ejder meyvesi bahçesinin fidanlarını görüyorsunuz. Ejder meyvesinin. Hazırlıklarımızı göstereceğim size. Camekan sistemi yapıyoruz. Camekan içerisinde uygulamamız var. Şu şekilde gördüğünüz gibi beton direklerimiz, yaklaşık burada beş yüz tane direğimiz var. Beton direk iki bölümden oluşuyor burası. Ee, bakın direklerimizi deldik. Fidanlar bu şekilde oturtulacak. Demir direklere de ağdırma yapacağız. Ama bunu mutlaka kartonla veyahut da ısı alamayacağı bir şeyle mutlaka yalıtım e, maddesiyle e, kesinlikle kaplamamız gerekiyor. Demir direkler özellikle, bakın demir direkler kaplanmış vaziyette. Çukurlar şu şekilde açılıyor. Bir tane direğin etrafına dört tane dikip bu direğe ağdırmasını yapacağız. Daha sonra arkadaşlarımız üstündeki tel örtmeleri de yapacaklar. Deliklerde hepsi düzgün bir şekilde delinmiş vaziyette. Fidanların geleceği yerler belli. Biraz geniş açılıyor dıştaki kaba toprak gübreli bir şekilde içerisine yerleştirilecek. Arkadaşlarımız devam ediyor. Burgu makinesiyle, toprak burgusuyla deliyoruz. Evet. Delikler biraz fazla oluyor. Arkalarından dolduruyoruz bu şekilde delikleri. Altları gevşek olacak. Arkadaşımız delme işlemini yapıyor Mustafa Bey. Toprak çok düzgün çıkıyor bu şekilde. Evet. Delimler bu şekilde. Evet, devam ediyor. Diğer arkadaşlarımız direklerin kaplamalarını yapıyor. Kaptan Tarım Ejder Meyvesi Bahçeleri kurulumuna devam ediyor. Bizden her türlü fidanlarınızı alabilirsiniz. Hem meyvesini hem de e, fidanını alabiliyorsunuz. Ejder meyvesini. Kaptan Tarım izleyicileri bize sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş nolu telefonlarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize teşekkürler.